Darfst du Park?
Evet, bugünkü konuğumuz Trabzon'un bağrından kopup gelen Enes Furkan Saskin.
Merhaba arkadaşlar.
Şurada da Erkin Koray'ı gördük az önce. Neyse boş ver, devam edelim insanlar. Buradaki en barbar ırk biz olabiliriz. <laughs>
Senden para isteyebilirim merak etme. Die deine Kalkula? Besucher?
Ich muss fragen, ich weiß nicht, denke ich, besetzt ist das.
Adam şakıyor bu dedi.
Bir sorar mısın?
Ne diyeyim?
Du musst zahlen jetzt.
Wir haben. Sen ödedin mi?
For room.
Ja.
Yeah, I have already paid. It's prepaid.
He hat das in online, ja, in online.
Mit Karte. Online.
Ja, jetzt.
Yeah, online through booking.com. Enes kardeşim Alman çıktı lan. Enes, sen Alman dalgasına ne zaman oturdun?
Hast du Booking?
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika, bir dakika.
Bak bak. Ya geri zekalı. Langırt var, langırt.
<laughs> Bakın 3-4 sene önce, 3-4 sene önce biz Enes Furkan'a ne diyorduk?
İçeride langırt oynayabiliyorum bedava. Ya boş yapma bunu bak.
Ne diyorduk? Pedo diyorduk değil mi? Bugün burada ispatlandı bu.
Ya salak salak konuşuyorsun bak.
Bak Şule'ye geldik. Şule'yi gördü. Hem de ilkokul. İlkokulu gördü. Buraya girilir ha dedi. Demedim mi?
Gerizekalı içeride langırt var.
Dedim mi demedim mi?
Ya sen bilmiyorsun ki, bilmiyorsun ki.
Abicim. Dedim mi demedim mi?
Bak ben aynı şeyi, bu aynı.
Evet değerli vatandaşlar, İsviçre hakkındaki gözlemlerimi ve izlenimlerimi size söylemek istiyorum. Vallahi bak bizim T1 bile daha güzel. Az önce Alplerden gelen su içtim şurada. Bizim suyumuz da güzel. Bunların lavabosu ölüm kokuyor. Et yemekten büyük ihtimalle. Çok da bir olay yok. Burası overrated bir yer ya. Dağları taşları görmedik ama şehir valla tırt. Evet, yanımızdaki Çetin Turizm'in bu seferlik yolcusu olan Enes Bey'in şu anki şehir hakkında görüşlerini tekrar güncellemesini istiyoruz.
Güzel olmuş, güzel.
Ya bence hala normal.
Gene yani şu az önce gördüğümüz şey binası bayağı güzel.
Bak şurada şöyle hoş hoş binalar var.
300 metre sonra sağa dönün.
Evet, güzel oldu bu da. Dümdüz devam etsen, takmasan bunu.
Şu ileride de şey yapmıyoruz değil mi? Yol vermiyoruz.
Öyle bir tane mekana geldik. <clears throat> Şurada göl var. Burada böyle bir kilise var. Saat kulesi falan var. Meydan var, gelin var. Bunlar falan filan var işte. Enes burada.
Zaten bilmiyorum. Hani araba yollarını falan bilmiyorum ama.
Hayda.
So cool da.
Bak.
Şimdi arkadaşlar tarihi bir yerdeyiz. Size ilginç bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Şu tepelerde gördükleriniz. Bunlar İsviçre'nin tarihini gösteriyormuş. Şu Asya kafilesini geçsin, ondan sonra devam edeceğiz. Efendiler, şimdi ilginç bir şey gösteriyorum size. Şöyle ahşap bir köprüdeyiz tarihi. Gördüğünüz üzere bunlarda böyle boyamalar, tasvirler var çeşitli. Bunlar İsviçre'nin tarihini gösteriyormuş. Dedim ah ne güzel, sonuna kadar gidiyor herhalde, adamların tarihi varmış. Ama şuradan sonrası yok. İşte o yüzden <laughs> neyse. Söyleyeyim işte o yüzden Türk milleti, hadi bakalım. Ya 2008'de mi ne kavga etmiştik statta. Bak bizim tarihi buraya doldururdu full. Değerli arkadaşlar, aramızdan bazı mebuslar buraya niçin geldiğimizi biliyorlar. Şu an hala Lozan'a ulaşamadık. Adalar mevzusunu konuşacağız. Onun için doküman topluyoruz. Şu an güney doğu kısmındayız İsviçre'nin. Yavaş yavaş batıya doğru gidiyoruz. Merak etmeyin, 12 adaları almakla kalmayacağım. Üstüne Girit'le Kıbrıs'ın da tamamını almış olacağım. Ben de. Bu arkada böyle tarihi bir yermiş. Yine böyle bir tarih anlatımım var. Değişik bir metot tabii ki. Bunu Faruk Hoca'ya sormak lazım. <laughs> Işık kamerada parlamasaydım. Aynen sen de o şekilde. Ve manzaramız. Çektim. Buna benzeyen tanıdıklarınızı etiketleyin. Ben Gökalp'i etiketlemek istiyorum. Ya bu da ağlıyor ya. Ağlama be çocuk be.
Efendiler adım adım sona geliyoruz. Şimdi bu gördüğünüz yer bunların başkanlık sarayı zannımca. Başkanıyla da şu koltuklarda biraz konuşacağım. Ondan sonra Lozan'a geçeceğim. Hadi görüşürüz. Tek parça halinde dönüyor. Var birkaç beni <laughs> bunu bekler.
Bağırma oğlum, şey yapma ya.
Kızanları çek kızanları.
Seni öldürecek ya.
Lan neye öldürecek?
Vallahi öldürecek ya.
Ordusu Edirne Emniyet Teşkilatı kadar şey <laughs> çetini gönderse fetheder.
Ayıp ediyorsun. Bağırma ama bence şey yapar. Şurası güzel.
Woman's man, no time to talk. Music love, I'm woman warm. I have been king arms since I was born. And now it's alright, that's okay. Yeah, you may. Lan kaçırdım ya. Araba sürerken çok zor oluyor kanka karaoke yapmak. Yeah. Whether you're a brother or whether you're a mother, so staying alive, staying alive. Feel the city breaking and everyone shaking. Staying alive, staying alive. Ah, ah. Çekiyorum şu an.
Kim çekiyor?
Hello my friend, neyse artık.
Freund.
Freund, arkadaşlar İsviçre'ye geldik. Yemin ederim bak gibi şey gel, ülke gelmeyin buraya. Fakir lan bunlar, bizden fakir. Yemin ediyorum benim Rami'deki dairem daha güzel mahallede.
Şu ev güzelmiş lan.
Papaz bizi çağırıyor. Hadi evlat.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Abi bir kere sus be.
Çekiyor musun?
Evet.
Zürih'te nasıl zengin olduğuma dair, olacağıma dair size bir taktik söyleyeceğim. Bununla. Hayır, su alıp satmayacağım.
Bekle bekle bekle.
Çekiyor musun?
Evet.
Su alıp satmak. Zaten 1 lirayı alamazsın. Ama gördüğünüz makina. İzleyin. Birazdan. Tamam kapat artık.
Merhaba Sayın Furfuracı takipçileri. Bugün değişik Zürih'teyiz ama hiç kimse yok. Almanya dedemlerin orada. Dedemlerin kasabadan bile daha az insan var burada. Şöyle şey yapayım, bizim ev şurada Mustafa Çetin.
Aa, arabam daha çek. Çek, çek, çek.
Çek
Yapıyorum çift kale maç ya. İsmi heyecan katmaya geldik.
Bizimki herhalde şurada biri.
Dedi ki bunlar sıkılmış, biz de heyecan katmaya geldik.
Ama
Ha.
bunu atamayacağım senin yüzünden ama.
Aa plaj. Zürih. Hoş geldiniz. Etrafı göster size. Para borsamı para borsam ne var? <laughs> Söyleyemedim ben. Ah güzel Zürih. Her yaz gelemeden, pardon her kış gelemeden edemiyorum.
Aga ben bir de şuraya çekeceğim be.
Neyi çekiyorsun? Ben buradan çekiyorum ha.
Severken seni dudaklarını.
Kara ağaç gibi lan.
<laughs> Garajı bilenler be.
Kapanmış. 27 euroya. Yani CHF. Ne deniyordu? Franka. Arabalı tren arkadaşlar bakın. Arabalar arkada. Biz en öne geldik.
Çünkü en...
Oğlum bir kar topu mu oynasak be?
Senin eldivenler boşuna gitmedi kanki. Ne çıkmışız lan bakalım dağın tepesine insek ama.
Oğlum fena ya. Oğlum az önce gördüğümüz yerler bura, farkındasın değil mi? Trabzon'daki evlere benziyor şimdi. Annem burayı bayağı beğenirdi lan.
Burada orası.
Ana beğenirdi.
Peki oğlum nereye gidiyor bu ya? Şuraya bir yere dursak ya biz.
Şuradan mı dursun? Ha şuradan dönersin lan. Abi U yapacaksan burada U yap.
Dur. Haritaya bakmamız lazım.
Buraya dönüyor. Bu dönüyor oğlum. Hiçbir şey gözükmüyor ki oğlum.
Kıvrım var ileride. Son kıvrım. Çıktık en tepesine daha.
En tepesinde miyiz? Vay be.
Bir sağ salim atırsak devam.
Tamam lan. Gaza gelme.
Lan yol bitti.
Ha, daha kalmadı mı?
Uzman şoför ya resmen. Bu mu lan en tehlikeli yol? Yemin ederim Kur'an.
Efsane ya. Alpler başka abi ya.
Vallahi ben buraya gelmeden yapamıyorum ya. Şu yolda böyle drift çekiyorum ara sıra.
En tehlikeli yollardan birine geldik arkadaşlar.
Kaptan pilotunuz Mustafa Çetin konuşuyor.
Şu aradan çok güzel daha gözüküyordu. Sana atacağım.
4,5 yıllık şoförlük faaliyetinde hiç böyle bir yolla karşılaşmamıştım açıkçası.
Zigana ya, Zigana. Nasıl?
Buradan aşağı uçarsa çok makara bir ölüm olur bence.
Burada çok hızlı sürmeme de önce. Havası mı?
Maşallah he.
Evet bence de temiz de soğuk. Güzel ama ya.
Soğukmuş, kapa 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 kapa. Dur lan yavaş ölmeyelim amına.
Oğlum çok güzel lan.
Yerler kayar mı gebeririz amına koyayım.
Ya.
Pardon.
Oğlum şu manzaraya bak be. Neyse ya, çok heyecanlı gibi gözüktük. <laughs> Hiç değil.
Tabii kardeşim. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey gözükmüyor. Kapalı.
Bu ne amına kapkaranlık.
Kanka hiçbir şey gözükmüyor.
Ulan nasıl oldu lan? Bak buranın da bayrağı farklı.
Doğrudur.
Kantondan kantona. Oo. Kafayı o zaman.
Eyvallah abi.
Gayet de lüks tatil yaptık bence. Bir Türk vatandaşına göre.
Ne?
Hele öğrenciye göre.
Evet, bir tık.
Bizim yaşımızdaki herhalde kaç? Burası buz tuttu, uçtuk. Geçmiş olsun.
Burası ice bir yerde şey yazıyordu.
Evet gitti.
Buzlu otoban.
Ha, güzelmiş. Gidelim hadi.
Güzel lan. Ben beğendim İsviçre'yi.
Allah'ım. Yapma ya, öyle miymiş? Oy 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 oy. Oraya ne fotoğraf Ne fotoğraf var?
Dur oğlum, video çekiyor. <laughs> Güzel de ne yapalım oğlum, acelemiz var.
Aha.
Otel kapanacak. <laughs>
Şunu kafa koyuyor arkaya, Çetin Agan gene usta
Ha, burası geldi işte.
driving skill'lerini gösteriyor.
Burası efsane ya. Aga dayı geliyor. Hop.
Hoppa!
Ya bak.
Riba! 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 Şöyle koyalım.
Çok iyi ya. Vallahi beğendim lan burayı. Yalan yok he. Ama buraya turist geleceksin. Turist de dedim çok pahalı be. Burada kazanacaksın ama burada yemeyeceksin.
Buraya çalışıp mevsimsel işçi olarak gelmek lazım.
Sadece buraya çıkacaksın. <laughs> Çam ağacı toplamaya.